13, 14 ve 15. Merhaba, Barbie'ye soruna hoş geldiniz. Siz sorun, ben cevaplayayım. Size müthiş bir bölüm sunabilmek için biraz antrenman yapıyorum. Evet, konumuz sporlar. JJ Style'ın sorusu şu. En çok hangi spor ve egzersizden hoşlanıyorsun? Her şekilde hareket etmekten hoşlandığım için bütün sporlardan da hoşlanıyorum. Şu aralar Chelsea ile futbol oynamaya bayılıyoruz.
Ve mola.
Geliyorum.
Merhaba Barbie. Maça tam vaktinde yetiştin.
Harika Kaptan Chelsea. Hazırlanmak için biraz esneyim. Ha.
Takımımızın harika bir üyesisin. Futbolun en çok bu yanını seviyorum. Takım çalışmasını. Herkes payına düşeni yapar. Ken kaleci olarak şutları engeller.
Oh, ho, ho, ho.
Sue makine gibi gol atar.
Budur.
Tony topu orta sahadan sürerek maça heyecan katar. Jeffrey'nin
La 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 geziyorum.
ne yaptığı belirsiz.
Oh!
Kafasını kullanır.
İngiltere'de buna futbol denir.
Trent takıma limonata yapar.
Peki ya Skipper?
Oh, ben kusursuz fotoğraf çekerim.
Ve sen hadi git ve kap o topu. Savunmada oyna.
Merak etme.
Barbie, buradayım. Gol! Hey Skipper, bizi çeksene.
Baş üstüne kaptan. Hadi herkes takım desin.
Takım!
Andrea A'in sorusu şu. Günlük bir egzersiz rutini yapabilir misin? Elbette. Hatta Skipper yeni bir video yayınladı. Adı Bebek Gibi Zinde Ol. Hadi bakalım.
Merhaba Skipper ulusunun bütün bebek bakıcıları. Dışarı çıkıp egzersiz yapacak vaktiniz yok mu? Bütün gün evde bir bebekle baş başa mısınız? Tam size göre bir planım var. Bebek bakıcılığı yapın ve bebek gibi zinde olun. Egzersiz programı özel olarak bebek bakıcıları için tasarlandı. Özel olarak tasarlanmış programımla sadece sağlıklı hissetmeyecek çocukları da eğlendireceksiniz. İşte onlardan biri CE antrenmanı.
C, E, C, E.
Uçak göğüs presi. Sırt kası güçlendirici.
Ve 1, ve 2, ve 3.
Evet. Bebekler çok ilham verici koçlar olabiliyor. Daha hızlı, daha hızlı. Bebek büyüdükçe egzersizin zorluk oranı da artıyor.
Ateşi hisset. <laughs>
Bebek bakıcılığı sadece iş olmak zorunda değil, egzersiz de olabilir. Unutmayın, sadece bebek bakıcılığı yapmıyor, bebek gibi zinde oluyorsunuz. <laughs>
Victoria Plays demiş ki Chelsea bir harika, çok enerjik. Acaba bir köpek de kaykaya binebilir mi?
Hey Barbie, gelip yeni kaykay numarama bak.
Tabii Chelsea, kaskımı alayım. İhtiyacım olacak gibi.
Kaykay zordur ama eğlencelidir. Üzerinden atlayacağım şeyler bulmak için sürekli etrafa bakarım.
Vay canına, ne kadar cesursun.
Alıştırma yapmak önemli. Çok sık düşerim. Ama kalkabildiğim sürece sorun yok demektir.
Aferin sana.
Mücadele önemlidir, evet. Bildiği her şeyi ona ben öğrettim.
Harika. Bir numara da bana öğretir misin?
Elbette. İzle ve öğren. Sıra sende.
Tamam. Oh!
Önce dengeyle başlasak daha iyi.
<laughs> Bana uyar.
<laughs>
Ginger Cats demiş ki, jimnastik yapabilir misiniz? Evet, elbette yaparız.
Evet sayın seyirciler, Malibu Jimnastik finallerindeyiz ve son turun tamamlanmasına az kaldı. Barbie denge aletine çıkmaya hazırlanıyor şu an. Burada ilk defa ters saltoyu deneyeceğini duymuştum. Gergin ama kendinden emin.
Bunu yapabilirim.
Ve jüri puanını açıklıyor. 4.5, 4.5, 4.5.
Burada olmak güzeldi.
Ve şimdi de denge aletindeki isim Audrey. Çılgın gibi salto yapıyor.
Vay canına, bu harika.
Oh, oh.
Sen iyi misin?
İyiyim ama sanırım kaybedeceğim.
Merak etme, oraya çıkıp elinden gelenin en iyisini yap.
Ve bugünün kazananı Barbie.
Azim ödülümüzün sahibi olan isimse Audrey.
Bana destek olduğun için teşekkür ederim Barbie.
Her ikiniz de sportmenlik ödülü kazandınız.
Vay canına, bu ödülü paylaşabiliriz.
Ya da salto atabiliriz. <laughs> Barbie'ye sorunu izlediğiniz için teşekkürler. Koşup oynarken çok eğlendim. Egzersiz insanı çok iyi hissettiriyor. <laughs> Ve biraz da yorgun. Bu gece harika bir uyku çekeceğim. Hoşça kalın.